Havva abla topu atsana.
İşte o kahraman fakirlere hep yardım etmeyi sürdürmüş. Benim oğlum da aynı o kahraman gibi cesur ve yardımsever olsun. Değil mi Toprak annesi? Bu vitamini bir gün almasa bir şey olmaz herhalde, değil mi? Üzme artık kendini.
Hah, geldi işte.
Murat, sen şu bebek arabasını al dışarı çık. Biz de geliyoruz.
Tamam beyim, arabada bekliyorum.
Amcan aradı. Seni otogarda bekleyecekmiş. Çok sevinmiş geleceğine. Havva kızım üzülmesin. Onu ben uygun bir işe yerleştiririm dedi. Bugün yarına sana iyi bir iş bulur inşallah. Hazır yakınken teyzene uğrayalım istersen. Ben küsüm ama dışarıda beklerim siz vedalaşırken ha.
Yok baba, almayayım ben.
Ya hadi yürü o zaman kızım. Dikilip kaldık meydanda. Madem bir yola çıkmaya karar verdin, dikkat edeceksin. Amcanı bilirsin, mutasiptir. Yengenin de ondan az kalır yeri yoktur. Yani kaşının altındaki göz bile batar ona. Ben sizi sıkı yetiştirmedim ama onlara bunu anlatmak zor.
Yani baba?
Yani hareketlerine, geldiğin gittiğin yere dikkat edeceksin. Amcan iyidir, hoştur. Ama işine geldiğinde öyle bir laf eder ki lök gibi otur adamın ciğerine. Bana kalırsa şu yalandan taktığın yüzüğü hiç çıkarma parmağından. Rahatsız edenlere karşı engel olur oralarda. Hem bakarsın yalan gerçek olur. Yani Cüneyt'in burnu sürtülmüş gibi geldi bana. Kıymetini anlamış. Sana daha bir düşkün olmuş. Hem fena çocuk değildir. Hali vakti yerinde. Bakarsın mutlu olursunuz.
Ne diyorsun sen baba? Bırak Allah'ını seversen.
Ben o defteri kapadım. Sen de aklından böyle şeyler geçirme artık.
Of kızım of. Ben senin gönlünde yatanı biliyorum ama elden ne gelir? Yardım edecek dediğimiz teyzen kendi eliyle taş koydu önümüze. Hem seni yaktı hem bacını.
Her şey için teşekkürler Yusuf Bey.
Ben teşekkür ederim. Bana çok iyi geldiniz. Toprak. Seni rahatsız edecek bir şey yapmadım değil mi? Seni üzecek bir şey söylemedim.
Yo.
Ne bileyim. Ablan hakkında konuştuktan sonra canın sıkıldı biraz sanki. Hani ablanı sildim dedim. Üzülmedin inşallah. Ben ne hissettiysem onu söyledim.
Olur mu hiç öyle şey? Kızmadım tabii. Biz artık gidelim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ucu ucuna yetiştik. Azıcık daha geç kalsaymışız adamlar annenin ayırttığı bileti satacaklarmış. Hadi bavulu verelim, 15 dakikaya kadar kalkıyor otobüs.
Hadi abla aç hadi.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Murat, önce bir annemlere uğrasak seni işinden alıkoyar mıyım?
Yok canım, olur mu öyle şey? Sizinle ilgilenmek zaten benim işim.
Sağ ol.
Efendim baba.
Nasılsın oğlum?
İyiyim baba, sen nasılsın?
Bildiğin gibi be oğlum. Akşam geliyor musun? Yemeğe bekleyelim mi seni?
Yok, ben gelmeyeceğim. Beklemeyin baba.
Peki oğlum, sen bilirsin.
Hadi afiyet olsun.
Aa, Toprak, ne oldu kızım?
Anne bir saniye.
Geç. Kızım.
Abla?
Kızım, ne ateş almış gibi dolanıyorsun?
Anne ablam nerede?
Evde yok.
Nasıl yani, nereye gitti? Teyzeme mi, çarşıya mı? Nerede?
Neler oluyor?
Anne benim hemen ablamı bulmam lazım.
Havva gitti. İstanbul'a amcaların yanına.
Nasıl yani? Ne zaman dönecek peki?
Gelmeyecek. Hep orada kalacak.
Temelli mi? Neden ama? Hem neden beni arayıp ben gidiyorum bile demedi?
Ya dedim, Toprağı ara dedim ama İstanbul'a varınca ararım dedi. Herhalde ona engel olmandan korktu.
Otobüsü kaçta peki? Anne söylesene.
4'te. 4'te kalkacak.
Anne. Al Rüzgar'a sen bak. Benim hemen ablamı bulmam lazım.
Kız neler oluyor? Onunla vedalaşamadın diye mi üzülüyorsun yoksa başka bir şey mi var?
Anneciğim ne olur sonra konuşalım. Rüzgar'ın beziyle maması çantasında. Murat, acil otogara gitmemiz lazım.
Olur gidelim.
Yalnız hızlı gidelim. Otobüs kalktı kalkacak.
Sık sık ara bizi kızım, değil mi?
Baba yapma ne olur.
Sen benim ilk göz ağrımsın. Senden böyle ayrılmak çok ağrıma gidiyor.
Baba. Senden tek bir şey isteyeceğim. Anneme de kardeşime de iyi bak, tamam mı?
Sen hiç merak etme kızım.